Ağızdan nefes almak normal bir durum değildir. Nefes burundan alınmalıdır. Ağızdan alınan hava nemlenir, ısıtılır, filtre edilerek akciğerlere gönderilir. Eğer uyku sorunu ve ağız kokusu olan bir hasta varsa, e, bunda mutlaka gece uykusunda ağız solunumu akla getirilmesi gerekir. Bununla ilgili iki bin dokuzda Brezilya'da Metropolitana de Santos adlı üniversitede yapılan bir çalışmada ağız kokusu ve ağız solunumu arasında istatistiki olarak anlamlı bir ilişki saptanmıştır. Ağız solunumu yapan çocuklarda ağız yüzeyel mukozasının kuruması ile halitozis olarak anılan ağız kokusu, gün içinde duyulabilen solunum, gece horlaması, yüzde riktus görünümü olarak bilinen ağız açıklığı ile yüzdeki yüz kaslarının zoraki gülüş görünümünü verecek spazmotik kasılması, düşük omuz, genişlemiş burun dedikleri hipotonik ve içe kıvrılmış alt dudak ile ince üst dudak ve ön dişlerin belirginleşmesi gelişir. Aslında bu görüntü ağız solunumu sonucu tüm yüz kaslarının adapte olmasıyla gelişir. Bu da zamanla dişlerin pozisyonunu değiştirerek bozar. Çocuklarda ağız kokusu ile ağız solunumu arasında ilişki var mıdır? Evet. Halitosis ya da kötü nefes olarak bilinen ağız kokusuna birçok faktör neden olabilir. Patolojik olabileceği gibi patolojik olmayabilir de. Etiyolojide birçok faktör olmasına rağmen ana neden ağız boşluğundaki anaerobik bakterilerin neden olduğu organik maddelerin ayrışmasıdır. Dil sırtının arka kısmında tutulan hücre kalıntılarından kaynaklanan organik maddelerin ayrışması nedenleri sebep olur. Bunlar da bir. Tükürük atışında azalma ya da dengesizlik, iki. Mikrobiyal saldırıdır. Bunların hepsi proteolitik bakterilerin büyümesini sağlar ve uçucu kükürt bileşiklerini üreterek ağız kokusuna neden olur.